Manşet. Gerçek çok net.
Ayrı farklı alanda dokuz sınıf kategorisinde ilk yıldan itibaren yirmi bin olarak başlayıp bir milyon yedi yüz binin üzerinde öğrenciye ulaşmış olan Kahramanmaraş Bilgiyle Buluşuyor projesi e, artarak hem kemiyet hem keyfiyet bakımından artarak devam ediyor. Tabii özellikle eğitim sistemindeki gelişmeler, biraz önce de başkanımız sizlere Latife ile beraber üniversite sınavlarından bahsetti. Hazırlananlar varsa kursumuz var diye. Gerek üniversite sınavlarında gerekse L G S sınavlarında öğrencilerimizin başarılı olması için biz eğitimciler test kitaplarına çalıştıklarının çok daha fazlasını kitap okumaya zaman ayırmalarını tavsiye ediyoruz. Çok okuyan öğrencilerimiz çok daha başarılı oluyorlar. Bunun e, yüksek başarı kat eden öğrencilerimizin tecrübelerinden de anlıyoruz.
Biraz önce Sayın Milli Eğitim Müdürümüz de ifade ettiler. Bizim belediyelerimizin fiziki alanda çalışmaları var. Yol gibi, asfalt gibi, park gibi, yeşil alan gibi. Bunların yanında bizim için her zaman söylüyorum, o fiziki çalışmaların çok daha önünde bizim de öncelik olarak aldığımız eğitim çalışmalarımız var. Çünkü biz biliriz ki bu ülkenin, yani Türkiye'mizin hem ulusal düzeyde hem uluslararası alanda çok daha iyi konumlara, iyi seviyelere taşınabilme, taşınabilmesinin en önemli faktörü iyi yetişmiş insanlar. Yani bu yeni gençliği <clears throat> inşallah ne kadar iyi yetiştirebilirsek Türkiye'nin geleceği ve Türkiye'nin uluslararası alandaki itibarı, saygınlığı çok daha ön saflara taşınacak. Görüyorsunuz Türkiye son dönemlerde gerçekten hem ulusal hem de uluslararası düzeyde çok iyi mücadele ediyor. O küreselcilere, emperyalist, emperyalistlere karşı ülkemizin menfaatini korumak bakımından, ülkemizin menfaatini uluslararası boyutta çok daha iyi savunmak bakımından çok güzel neticeler elde ediyoruz. Bugüne kadar bu ülkeyi Çok rahat dışarıdan yönetebiliriz havasında, havasındakiler artık bu ülkenin bağımsız olduğunu, kendi kendine ayaklar üzerinde ülkesini çok daha iyi yöneteceğini, uluslararası alanda da çok iyi temsil edeceğini gösteriyor. İşte bunun en önemli faktörü değerli arkadaşlarım eğitim. Biz de bu bağlamda Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber gerçekten farklı noktalarda güzel çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi bazen ifade ediyor. beş altı tane okul yaptık. Yani belediyelerin için, içinde gerçekten bizim kadar okul yapan başka bir belediye de yok. Her sene okullarımız açılacağı zaman kitaplar devletimizden, çantalar, kırtasiyeler belediyemizden diyerek on beş ila on sekiz bin arasında kırtasiye çantaları aldık. Çocuklarımızın okul başlangıçlarında ailelerine yardımcı olmak bakımından.
Manşet, gerçek çok net.